Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın.
It's Corona time. Hey, it's Corona time right now.
Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler.
Yaşamaşa bakmam, girersen bir daha çıkmam.
Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım beş kilo pekmez.
Ne aşı ne pekmez, korona vurur affetmez.
Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda sızı.
Sür elini yakayım ciğerini.
O lafları atlattık, virüsleri patlattık.
Yarasa da bulaştık yaramasa da.
Bana covid atma.
Havan kime yabancı?
Dokunma bedenime, sen de aldanırsın.
Sollama beni sollarım seni.
Girme bedenime, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, koronada mı kabahat?
Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Tamam.
İstedim vermediler, sen koronasın dediler. Yarasayı yedi Çinliler, suçu bizden bildiler.
Bir dakika.
Köprü altı cam cam, seni öpsün Covid amcam.
Oğlum.
Bu bina altı katlı, virüs gitsin tatlı tatlı.
Bir dakika. Dur oğlum.
O karantina bana yan gele, cigerinden kan gele.
Lan. Sus. La bir dur da. La bir sus.
Naber?
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize.
Ananı avradını. Kızım şu çöpe at.
Benim canım yanmaz kardeş.
Evet, şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana.
Yok hocam, ben vuramam lütfen.
Ya vursana hadi vur. Ben vur diyorum.
Hocam ben örf, anane, kültür olarak bir büyüye el kaldıramam lütfen.
Ya sana vur diyorum hadi. Vursana.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi, saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Saçım ak olabilir ama kemerim siyah.
Hocam kemer filan seni kurtarmaz, vallahi kurtarmaz.
Hadi vursana sen bana. Hadi, hadi, hadi.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii, tabii, tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.